Okay.
Hiçbir dilini bilmediğim böyle farklı bir şeyler söylüyorlar. Herhalde güzel şeyler söylüyorlardır. Umarım. <laughs> Küfür yemiyoruzdur inşallah.
Yes.
<laughs> Thank you.
እሺ
እናመሰግናለን አባቴ።
Ameseginalehu.
እሺ እሺ፣ መልካም ቀን የኔ አባት።
እናመሰግናለን።
bin sekiz yüz seksen yedide yapılmış Çan Kulesi burası da. Bakın. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda üstte yetmiş dokuz yazıyor, altta seksen yedi yazıyor. Herhalde tam karar vermediler kaçta yaptığlarını.
You see this giant, this is the first tree in this place.
Ha.
Not that one. Not that one put in by the king. This is the first one before the king. Yeah. But this is, you see here, the top of top of this over here.
Burası kraldan önce de şu ağaç buradaki dikilmiş ilk ağaç. Kral da yokmuş daha o zaman da yani.
You see? ያኛው ከመ ያ- ያኛው አሁን ዝቅ ያለ ነው።
Yeah
This is Addis Ababa.
the queen says እዚህ ጋር ሆና ነው ያየችው
They, yeah,
Bak.
ንግስቲቱ።
already the queen and the king saw the land from here. ከዚህ ነው ያዩት።
Buradan kral ve kraliçe buradan Addis Ababa'yı izleyip nerede kim ne bakıyor hepsini izlermiş, anlarmış, takip ederlermiş yani.
አሁን ጣራው በደንብ አይታይም። አዎ፣
Ve burada gerçekten şu anda Addis Ababa'nın tamamını, komplesini izleyip görebiliyoruz abi. Bak manzarayı görüyor musun? Bak şurada birisi tuvaletini yapıyor bak. Gördün mü? Evet. Şu ortada bir boşluk var. Orada ne var artık oraya? Evet.
እዚህ ጋር ቆመው ነው ያዩት።
Manzara gerçekten güzel. Bu.
The first place.
Valla burada bir mangal yapacaksın var ya baba.
Those who see the land, the first the king and the empress, they saw here, the empress Taitu already, we will make the city over there.
Ha?
So we call that one is New Flower, Addis Ababa.
Hmm.
Yeah.
Okay. Şimdi kral ve kraliçe burada otururken şöyle oturmuşlar, çaylarını demlemişler, bakıyorlarmış. Ee, nereye şehri kuralım diye düşünmüşler, düşünmüşler. Sonrasında demişler, aha demişler şuraya kuralım. Burası şehir için uygun. Yapıştır hacı demiş. Ve e, buraya kurmuşlar şehirlerini. Bu şekilde.
Yeah.
Evet, devam ediyoruz.
Now, let me show you the king of a palace, the first.
Ha bak şimdi
This whole area is a monastery place. እንትኖች ናቸው ያሉት መነኩሴዎች፣ ገዳማት፣ አዎ፣ ገዳማት። This is a monastery place.
abi evleri görüyor musun? Bak. Ama ayaklarımıza dikkat. Bak.
Kim gösterdi size buraları? Bak sadece ben gösterebiliyorum. Hey yavrum hey. Buraya, burası Etiyopya'nın en eski mekanlarından birisi. O zaman da işte daha ee, bu kafeler mafeler kurulmamışken işte buraya gelip takılıyorlarmış yani.
This is the palace. He was living here, the king, first time, before Addis Ababa is not become a city. After this, he already built that one, the city. He is the first palace of the king is, yeah.
Addis Ababa kurulmadan önce ilk bir kez kral burada yaşıyormuş. Kral ve kraliçenin yaşadığı ev burasıymış. Ve daha öncesinde ee, şehir yokmuş yani. İlk kurulan ev. Bakın kralın evi burası. Çok kral adam olduğu için biraz mütevazi.
And this is a guest house, you see, made by grass and mud. You see, it's a guest, same like that, yeah.
Ha, same like that.
It's the first one.
Yine burası da yine e, şu sazlardan, çatısı sazlardan yapılmış ve e, duvarlar yine yumurta, e, saman, toprak ve suyla yapılmış.
This is a guest house. ይሄ እንግዳ መቀበያቸው እንግዳ ቢያርፉበት
Burası da işte e, diğer şehirlerden misafirler, işte diğer krallar vesaire geldiği zaman kalacakları guest house, e, misafir evi diyebiliriz yani.
ባንዲራው አትሰቀልም። በቃ ባንዲራ። This is the king and the empress bedroom. The bedroom.
Yani kralın o yatak odasıymış burası.
You see how they roped. It's roped by now. It is after renovated. Now it is renovated before eighty years. eighty years before renovated, because this house have hundred fifty years.
Hmm.
hundred fifty years. So this is dressing room. A dressing room. This one.
Burası da elbise dolabıymış. Bakın elbiselerini buraya koymuş.
Yeah.
But when the raining here,
Dressing. Yeah. The raining here.
still there
Yeah. Yeah. Already time.
rain, çat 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 çat.
Yeah. Yes. Yes. Rain churches.
No problem.
Uh, it is very uh, when they when they uh, when they made this one.
Because if I if I like that, it's problem.
Yeah. Yeah. When they you know when they made it this one, the real one is, you see, after the rain that you are you are correct. This is the rain when it becomes uh, demolished. Someone like that, like soil and grass, they mix it and they will renovate.
Hı. Ha, always mix it.
But this one is this and This is, and this is still strong.
Ha, always fix it. He.
No. Yeah, because it has egg, egg, you know egg?
Yes, I know.
Yeah, egg mixed with egg, it becomes strong.
Hmm. Şimdi şu dış kaplamayı yumurtayla e, büyük bir ihtimal kireç tarzı bir şeyle, e, kireçle yumurtayı karıştırarak yapmışlar anladığım kadarıyla.
Yeah.
E, bu yüzden çok daha sağlam duruyor diyor. Fakat bu taraf diyor arada bir diyor fixliyoruz bunu diyor. Burası diyor yağmur yağdığı zaman anası diyor. O yüzden burayı diyor düzeltiyoruz diyor. Yeniden diyor işte repair e, tamir ediliyormuş yani. Yoksa bu bu kadar zaman boyunca duracağını zannetmiyorum. Abi görüyor musun?
This is banquet place, you know banquet.
Banquet.
Banquet place. Banquet means just to invite the guests, the officers, once in a year, uh, twice in a year. He like ይሄ ምንድን ነው ግብዣ ሲደረግ የቤተ መንግስት ግብዣ ግብዣ inviting the guests, banquet places, you know uh, this is the real one.
Ha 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 ha.
This is the real one, you know a dining room, a dining room.
Yine aynı şekilde hep yumurtayla.
You see the roof?
Dining room.
You see the roof? The roof is already connected by skin, not rope, skin, skin rope.
Ha.
Looks like, yeah, a cat.
Şu çatının e, birleşim yerlerini hep e, hayvan derileriyle e, birbirlerine ba- bağlayarak yapmışlar. Full hayvan derisi.
You see? Just touch it like this, touch, touch. It's cold. You know, this is they use like a fridge.
Ha.
At that time, no fridge.
Ha, this is fridge.
This is fridge. At that time, no electricity.
Yes.
During a hundred fifty years before, no electricity, no something. They use a fridge like this, this one.
Bakın burası bunların buzdolabı.
Yeah.
Şu görmüş olduğunuz dolap buzdolabı. O zaman da burayı öyle bir tasarlamışlar ki bakın içi de soğuk bunun ya.
Yeah, yeah, yeah.
Vallahi var ya. Hani tamam eksi bilmem kaç derece değil ama soğuk.
Yeah,
Burası buzdolabı abi. İlginç bir şey yani.
yeah. Also, they enjoying the city. Uh, do you know uh, one thing? Let me sh- let me tell you one thing. We have a culture of eat raw meat.
Raw meat. He.
We eat raw meat. You know,
Raw meat, yeah.
Hı.
raw, raw meat. You don't know raw meat?
Raw meat.
Meat, meat, without cooking, without cooking, everything, without roasting, raw meat.
Meat. Ha, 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 ha. Yes, okay.
So we have a culture. Ethiopians have a culture of raw meat. Uh, I didn't show him around there.
ስጋ ስለማይበላ
No, yeah, we, we, I will, we will show him uh, on the way how it is looks like. So this is a cattle horn.
Hmm.
Horn. You know the horn?
Yeah, yeah, I know.
This is a cattle horn. So why they do this one? Just to hanging the meat.
Ha. Et kurutmak için buraları kullanıyor.
They hang the meat.
Buralara e, katır, e, işte koyun moyun falan filan şeyi bu.
They hang the meat over here. Yeah. Yeah, they hang the it over here and they take whatever.
For honey.
And honey, they hang here honey, you know, honey, honey wine.
Ha.
Our traditional drink is honey wine.
Honey wine.
Our traditional drink is honey wine. Honey, you know honey.
Yeah, I know.
Yeah,
The wine that made from the honey.
honey. So this is just to hanging that the honey pot and the meat, raw meat.
Hmm.
People come here, he, he takes the soft, the softer part of the meat. You know, we, we didn't eat the whole part of the meat.
I understand.
The, there is a softer part of meat, softer part of the meat.
Soft part part. Şimdi buralara e, arı, arı balığı peteklerini falan veya da işte hayvanın biraz daha böyle yumuşak olan kısımlarını böyle kesip bu boynuzları asıp burada kurutuyorlarmış.
Yani ሚስማር ምናምን ዘዴ ያለው እ? ያና
Bu odanın amacı bu. Bakın, honey and meat diyor.
ያኔም በብዛት እኮ ትንሽ ነው ወፍሩ።
Burası işte biraz böyle şey gibi düşünün.
Yeah.
Ee, evde hani erzak koyduğumuz dolaplar vardır ya, orası gibi. Ee, burada biriktiriyorlar işte eşyalarını, eşyalarını diyorum, yemeklerini, yemeklerini. Ama askıları görüyor musunuz? Hepsi boynuzdan yapılmış yani. Ben anlatamasam da siz anladınız.
This is banquet, you see, assembly and banquet hall.
Banquet Hall.
Yeah, the king is sitting over here. The the invited people, the princes and the officers, they come here.
Kral burada oturuyormuş. Ha.
And there is a chair.
Prenses ve çalışanlar bu tarafta duruyormuş.
Yeah, they invited that the food, the dining, the food place is that one, like buffet, you know.
Ha, büfe. Ya ya.
The buffet, like they bring the food, they come here, they eat. This is the first king of the table here. It is one wood, one wood tables.
İlk kralın masası buymuş abi bak.
One wood, one. You see?
Hmm.
Yeah.
Evet. Şu anda bunun üzerine böyle şey falan kaplıyorlar ya, bir şey döküyorlar hani. İnternette görmüşsünüzdür videolarda.
Take a picture.
Evet. Kralın ilk masası bu.
You go there and she will take what it is looks like.
Yes.
It's already connected by skin and bamboo.
Bu çatı da yine hayvan derileriyle birbirine bağlanmış bir şekilde.
Skin and bamboo. Yeah.
Ee, işte sazlar mazlarla falan böyle yapılmış bir çatı.
This is to made honey wine.
Ha.
To made honey wine. This is one wood. One wood.
Tek parça ağaçtan oyularak yapılmış e, arı balı tutmak için.
Yeah. Yeah. And this is this is in your country there is like this.
Ha. Fıçı.
Yeah, it's wine to made.
In Turkish fıçı.
Yeah, to made honey wine.
Ha, vay.
Yeah, this is this is also a pot.
Arı bal. E, Ee, bal, wine, e, bal şarabı. Heh. Bal şarabı yapmak için bal şarabını yaptıktan sonra bunun içerisinde biriktiriyorlarmış. Bu da ayrıca yine topraktan yapılmış bir hmm, küp diyelim. Evet. Burada da bakın.
This is just to make the spices, our food, like zigni, you know, just to make, yeah, do it.
Güveç. Yes. In Turkey uh, we say uh, güveç. Güveç.
Okay.
<laughs> Şurada şeyler var, bunları da çekelim. Abi işte böyle. Burası mutfakmış işte abi. Yemek yemek için bak orada yazıyor zaten bak. Ha.
This is the
Buraya geldiğiniz zaman yemek yediniz diyelim mesela. Yemeği yedin, beğenmezsen buradaki bu boynuzu alıp götür adamı. Prensesin giriş kapısıymış burası. Bakın.
now, uh, give me your, your, your telephone.
Şimdi Menelik'in diktiği, Menelik, Kral Menelik'in diktiği ağacı görmeye gidiyoruz.
This is the giant tree is the first eucalyptus tree in Ethiopia from Australia.
Bakın burada. This.
This one, yeah, from Australia.
Bu ağaç Kral Menelik tarafından buraya dikilen
Yeah. After this, all over Ethiopia,
ilk ağaç. Tek ağaç. Etiyopya'daki tek ağaç. Bakın hala ayakta duruyor.
eucalyptus.
İnsan bir gübre mübre verir ya şuna. Haksız mıyım abi? Şimdi bakın. Şu ağaca birazcık şöyle bir dibini çapalasan, biraz gübre versen daha iyi olmaz mı? Ne ağacı acaba bu ya? Oh, what is this?
The one now you buy, you buy the the herbal medicine made by this one.
Ha? Yes.
The one that we you will
Just to sleep, yeah, made from this,
Ha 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 ha. Şu öksürüğümüz için aldıkları.
yeah.
Şimdi ben öksürüyorum, boğazım ağrıyor falan dedim ya. Bana e, Herbal Store'dan e, artık burada da İngilizcesi, Türkçesi unuttum neyse. Herbal Store'dan bir ilaç aldılar. Bundan yapılıyormuş bakın. Değişik bir kokusu var gerçekten.
Yeah, and put it in your in your in your bag.
Hı, okey. Çantamıza koyalım.
አስቀምጪ።
Ha.
I now when you open it this bag, a good smell.
Okey.
Yeah.
<laughs>
ቆንጆ
Aa, bunlar da gübre sanırım ya.
ጠረን ይኖረዋል።
Gübre vermiyorlar diyoruz ama adamlar vermiş yani.
ይሄ የቅድሞቹ የዚህ ጭማቂ ነው።
አዎ ልክ ነው።
Yeah.
Şöyle geçelim bakalım, evet.
Let's go by this.
Ha kral kral falan diyoruz ama bokun içerisinde yatıyormuş yani adam. Abi öyle şimdi yani ne diyeyim yani. Evi böyle yapmışlar, gübreden yapmışlar evi yani. Evin duvarları saman, toprak, gübre, yumurta. Bu işiyle yapılıyor yani. Şimdi söylemeyelim mi bunları yani? Söylemeyelim mi abicim bunları? Evet.
You see, you see, the king is already sitting over there. They enjoying the land.
Ha.
You see?
Kral canı sıkıldığı zaman buraya çıkıyormuş.
Yeah.
Kral canı sıkıldığı zaman şuraya çıkıyormuş ve şehri izleyip vay anasını diyormuş. Öyle yani. Şimdi şöyle devam edelim. Buranın içerisine bakalım bakalım ne varmış.
Yeah, this is the dressing room.
Ha, burası da elbise giyme odası.
The dressing room. Yeah. You see, by wood. Everything is by wood. Dressing room ነው። ልብስ መቀየሪያቸው ምናምን። Now, after this, we go ሽሮ ሜዳ። ከፈለገም ዛሬ
እ እንደምን ናችሁ?
ሌላውን part ለማሳየት ብዬ ነው። በጊዮርጊስ ሄደን ይሄ የሚኒሊክ ሐውልቱን አሳይቼው ከዛ ቀጥታ በቸርቸር ጎዳና
ወይ ወደዚህ ጋር ልሁን።
እና እንደዛ ነው። ከዛ ከጨረስን በኋላ ነው ወደ ሆቴል መመለስ።
የቱ ይሻላል? የቱ ይሻላል ለመሰለሽ? አሁን ዩኒት ፓርክ በዚሁ በሌላ አቅጣጫ ነው የምንሄደው።
Thank you. Amasegenalo.
ሽሮ ሜዳውን ከጎበኘን በኋላ መጀመሪያ ከዛ በኋላ አሁን እኮ ከሽሮ ሜዳው በኋላ
አዎ
Hı?
ነይ ትነሻለሽ አብረሽ።
Birlikte resim çekelim dedi sanırım.
እሺ
የኔ ፎቶግራፍ እኮ የሌለበት የለም። ኃይለ ሥላሴን ይመስላሉ። አንድ ፈረንጅ ብቻ ብዙ ጊዜ ቆይቶ ይዞልኝ መጣ።
አዎ okay
Hiçbir dilini bilmediğim böyle farklı bir şeyler söylüyorlar. Herhalde güzel şeyler söylüyorlardır umarım. <laughs> Küfür yemiyoruzdur inşallah.
yes እሺ፣
Thank you.
እናመሰግናለን አባቴ።
Amasegenalo.
እሺ እሺ፣ መልካም ቀን የኔ አባት።
እናመሰግናለን።
Yani.
እና church choirs, church song. He already trained here. He trained. እነዚህ የቆሎ ተማሪዎች ምናምን።
አንቂ
Şu anda kendi dillerinde dua ediyorlar. Çok sessiz konuşmak zorundayım rahatsız etmemek için. Umarım sesim geliyordur. Bizdeki ilahi gibi düşünün. Ne okuduğunu bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle İncil mincil tarzı bir şey okuyorlar. Olmayabilir tabii. Buradaki renkler genel olarak hep Etiyopya'nın bayraklarının, bayrağın rengini yansıtıyor. Bakın zaten yukarıda Etiyopya bayrağı var. Şöyle çevreyi son kez göstereyim.
This area is this is the place.
Şimdi bu alanda kilisenin papazı gelip buraya gelen diğer işte insanlara işte kili-, e, İncil'den çeşitli işte ayetler ayetler falan okuyormuş. İncil'i anlatıyormuş. Yani sohbet veriyor diyelim yani. Bu alan bunun için bakın. Evet. Bir silah asasını unutmuşlar. Şu anda ibadet zamanı olduğu için içeriye giremiyoruz. Sabah çok erken saatlerde ya da gece geç saatlerde gelmek gerekiyormuş. Bu yüzden içeriye giremedik ama, e, yapacak bir şey yok. Evet.